Merhabalar. Bugünkü videomuzda özellikle iki bin yirmi dört vergi beyanları ile ilgili önemli birkaç bilgiyi paylaşmak istiyorum. Öncelikle bireysel vergi beyanı, ilk defa vergi beyanında bulunacak kişilerin ilk dikkat etmesi gereken nokta Kanada ikametgahı olup olmadığı noktası. Kanada yasalarına göre otuz bir Aralık itibariyle Kanada'da yaşıyorsanız, banka hesabınız, ev adresiniz varsa Kanada'da ikametgahınız var demektir ve vergi mükellefi oluyorsunuz. Bireysel vergi beyanında, e, beyan edilmesi gereken dönem iki bin yirmi dört için bir Ocak iki bin yirmi dört ile otuz bir Aralık iki bin yirmi dörttür ve son tarih otuz Nisan iki bin yirmi beştir. Eğer bir vergi borcu varsa bu tarih itibariyle, yani otuz Nisan iki bin yirmi beş tarihi itibariyle ödenmesi gerekmektedir. En önemli gider kalemi bireyselde herhangi bir şirket, firma yoksa kira giderlerinizi, sağlık giderlerinizi, eğitim giderlerinizi, herhangi bir bağışta bulundunuzsa bağış giderlerinizi ve çocuk bakım daycare dediğimiz bunları düşebiliyoruz. Ayrıca profesyonel bir üyelik varsa bu da önemli bir nokta, bunu da düşebiliriz. Bunun dışında vergiye tabi olmuş bütün dünya gelirlerinizin, örneğin Türkiye'de kira geliriniz var ve beyanda bulundunuz. Bunun da Kanada'da beyan edilmesi gerekmektedir. Tabii ki ödediğiniz vergiyi de beyan ediyoruz. Bununla birlikte şirket beyanları şirketin mali yıl sonuna göre değişebilmektedir. Genelde şirketler mali yıl sonu otuz bir Aralık olduğu için G S T H S T dediğimiz katma değer vergisi yıllık beyanları otuz bir Mart iki bin yirmi beş son tarih, şirket vergi beyanı corporate tax dediğimiz, e, T iki return'ler ise otuz Haziran'dır. Yani altı aydır mali yıldan sonra. Fakat eğer bir vergi borcu varsa bu bireysel içinde geçerli, şirketler için de geçerli. otuz Nisan iki bin yirmi beş tarihi itibariyle, e, ödenmesi gerekmektedir. Tabii yüksek ücretli vergi borçlarında, e, şöyle bir nokta var. Bazı danışanlarım, e, direkt ödememe, hani, e, görüşmeme gibi, iptal etme gibi durumlar olabiliyor. E, eğer bir vergi borcu çıkıyor ve bunu ödeme durumu yoksa otuz Nisan itibariyle vergi dairesi anında aranıp, e, ödeme, e, sözleşmesi, e, planlaması yapılabilmekte. altı ay, bir yıllık bu durumda herhangi bir faiz veyahut da gecikme, e, interest, e, uygulanmamaktadır. Eğer iki bin yirmi dört vergi beyanlarıyla ilgili sorularınız olursa, ilk defa vergi beyanında bulunacaksınız, kafanız karışıksa lütfen bu postun, e, E, açıklama kısmına veyahut da direkt mesaj atarak ücretsiz görüşme talebinde bulunabilirsiniz. otuz bir Aralık iki bin yirmi dört tarihine kadar e, ücretsiz danışmanlık veriyorum. Hatta bu süreyi, e, uzatmayı planlıyorum. E, Ocak itibariyle otuz bir Ocak iki bin yirmi beş, e, tarihine kadar özellikle iki bin yirmi dört vergi beyanları için ücretsiz danışmanlık veriyorum. Bunun için tek yapmanız gereken, e, postun açıklama kısmına, yorum kısmına veyahut da direkt mesaj atarak ücretsiz danışmanlık talep ediyorum demeniz yeterli. Teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle.